Herkese merhabalar arkadaşlar. Part ikiye hepiniz hoş geldiniz. Uzatmadan devam edelim. Biz niye buraya geldik Ares? Sen git içeride otur bak. Burada otur. Hı. Sen burada otur. Kanka her şey hazır mı? Evet kanka al. Kanka ne biçim giymiş. Neyse. Mia. Bunlar ne Ares? Hediye. Ne oldu? <clears throat> Nasıl yani, bunların hepsi benim mi? Evet. Al aç istersen. Tamam. <laughs> Şöyle koyuyorum. Hı. Selam abi, bunları alır mısın? Tabii yavrum tabii. Ver. Alayım ben onları. Hmm. Tamamdır. Hadi aç. İlk bunlardan bak açacağım. E bu senin. Doğru doğru, pardon, yanlış karıştırmışım. Neyse. Bu ne Ares? Kamp çantası. Çok tatlı, çok şirin. İyi de bunları biz nereye sokacağız? Ben hallettim. Peki. Aa, çok tatlı. İçinde hediyeler de var. Aa, parfüm. Kokayım. Çok güzel kokuyor yalnız. Çok güzel kartı da var. Kapan. Hı. Masanın üstüne koy, kirlenmesinler. Tamam. Ay, ben bunu internetten sipariş edecektim. İyi ki de etmemişsin. Ay, bunlar bayağı süslenmiş püslenmiş. Evet. Çok tatlılar. Pamuk ve karameli mi getirdin? Hı hı. <clears throat> Oh, aşklarım benim. Aras abileri ona yatak almış. <clears throat> Tamam. Bu da kenarda kalsın. Ay, çok şirin. Çok tatlı. Tamam, ben bunu evde giyeceğim. Şunun içine sokalım. <clears throat> Ee, onlardan biri benim. Tamam tamam. Oo güzel. Çok şirin, ne var burada? Ay çok tatlı. Bir dakika. Ay çok şirinler. Ay çok tatlış. Beğendiğine sevindim. Ne beğenmesi? Çok güzel olmuş. <clears throat> Aa, çok güzel. Çok güzel kokuyorlar. <laughs> Çok tatlılar. Bunları da çantamın içine bir yere koyarım. Şurada kalsın bu boşuna olmasın. Oo, takım buluyoruz ha. Evet, köye yemeğe gideriz annemlerin yanına falan diye. <clears throat> Güzel, tamam, çok beğendim. Hı. Çok güzel olmuşlar. Çok güzel, çok beğendim. Ne demek? Şu çantanın içine koyabilirdik hepsini. Doğru diyorsun. Da bunlar sığmıyor ki. Tamam doğru. Burada kalsınlar o zaman. Çanta bunun içine de sığmıyor. Çantayı ben elimde taşırım. Tamam. Böyle olmayacak. Kalk lan. Kalktım abi efendim. Gel buraya. Al bakayım bunları. Tamam tamam. Aldım. Git arkadaşlarını da çağır. Bir kişi çağırıyorum. Hı hı. <clears throat> Efendim kanka, beni niye çağırdın ya? İn in yürü git. Malzemeler al gel. Tamam. <clears throat> Hangi malzemeler olacak? Bunlar. Bunlar çok. <clears throat> Ay çok beğendim. Bunlar daha hiçbir şey. Derken. Selami abi ver.
Ay bu sesler ne ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bu sesler ne? Bilmiyorum ki. Ha, Ares'lerdir. <clears throat> Seninle bu kadar mutlu olabileceğim aklımın ucundan bile geçmiyordu Ares. Benim de.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizin için de güzel bir video olmuştur. Ben çok eğlendim. Ee, canlı yayın yorumlarını alta yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.